Vallahi bazen deli olmamak elde değil. Mamalarını döktüm, mamalarını yiyorlardı. Şuna mama yedirmemek için. Ah be, kıyamam ben sana. Mama elimde kaldı vallahi. Heh, gittiler. Gel. Gel gel gel. Heh, aferin. Hayır. Bak gelme, o yesin. Al sen de. Hayır gelme buraya. Bak o da geliyor. Şşt, hayır. Biz bir de böyle uğraşıyoruz arkadaşlar. Mama verdim bitti, yok. Böyle bir şansın yok. Yavaş yavaş kuzum yavaş. Bende de öyle deli gibi mama olmuyor bu arada. Deli gibi mama olduğunu da biliyorsun. Bırakıyorum abi sana bir paket.
Onu bir şey arabam yazdı.
Şu yeni mi atıldı?
Onu bilmiyorum. Bu arada bir döküyor buralar.
Ne, ne yapıyor abi?
Arada bir gelip gidiyor buraya.
Ha.
Ama kimindir?
Çok. Gel gel gel. Gel hadi gel bak burada ye. Ne olur şunu birisi sahiplensin Allah rızası için. Ya bahçenize bile alsanız olur ya. O kadar sevimli, o kadar güzel ki. Bir parça mama uğruna arabayı gördükleri andan beri koşuyorlar. Normalde burada mama veriyorum ben bu evlatlara. Ama ister istemez köye, yani köy meydanına geçiyorlar. Hepsi de toplandı. Daha boşta kalanlar var. Gel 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 hadi gel mamana. Hatırladın mı onu? Hatırladın mı onu? İyileşti, geri geldi.
Ya şey de orada. Öteki kardeşi de orada. İyi.
Şu siyah onun kardeşi değil mi?
Ha, evet, evet, evet.
Burada aslında çok daha fazla evlat var ama şu anda ortada yoklar. Kocaman bir kangal melezi evlat vardı atılan. Hızlı yedi. Gitti oraya sindirmeye çalışıyor. Yani şu an ortada yoklar. İki gün evvel buradan küçük evladı almıştım beyaz. Bu siyah var mıydı? Vardı galiba. Şimdi bir tane daha evlat vardı onun yanında. Evet evet vardı. Siyah değil bu, kahverengi. Grimsi bir evlat. Yanında bir sarı evlat daha vardı. Oy tay tay geliyor. Bıdı bıdı geliyor. Dün ben hatta burada canlı yayın yapmıştım. Diğer, evet öbürü orada. Canlı yayın yapmıştım. Yoklardı. Şimdi çıktılar ortaya.
Buradan küçük yavru, e, küçük yavru diyorum, ağız alışkanlığı. Küçük ırk evladı almıştım. Gerçi o da bir yaşı var. Bu mamaya gidemiyor. Şu da mamaya gidemiyor. Bu o gün yoktu. Ya da eğer varsa da ben görmedim. Şurada da bir evlat var, geliyor. Gel gel gel. O giden çok korkak. Ve şu biraz uzaklaşayım, mamaya yaklaştırmıyor genelde. Gel gel, sen ihtiyarsın biraz, gel. Aynen bu şekilde yapıyor, kovalıyor diğerlerini. Sen ihtiyarsın biraz. Öbürü yukarıya doğru gidiyor. Çok korkak garibim ya. Merhaba. Hey hey hey. Şşt. Ya sen ne edepsizsin. Tamam. Şşt. Onun da maması şurada, yiyecek. Ama mamaya gelmiyor. Şunu da taciz ediyor. Bu mamaya gittiğinde, demin gitti, o kovaladı. Şimdi ben kızdım diyor, orada bekliyor. Üçkağıtçı. Bu yeni uyanmış. Ben şimdi burada beklemek zorundayım. Çünkü şu sarı diğerlerinin mamasına geliyor. Şu yeni atılmış bir evlat. Arkada olan en sondaki. Belki ben gittikten sonra gelirim mamaya. Şu Golden'a da bir aile bulamadık. Sırtı dönük olan Golden. Hatta göstereyim size. Gel. Dünya güzeli bir Golden. Şimdi burada üç tane evlat kaldı. Bir tane bizim beş senedir tanıdığımız bir evlat vardı. Ortada yok. Belediye mi aldı, öldü mü? Böyle kafamda soru işareti. Hani birisi alındığını görmüş olsa söylese, vallahi gideceğim Kısırkaya'ya bakmaya. Kadroda iki üç evlat eksik. Bir tanesi şurada. Buradakilerden biriyle geçen ciddi kavga etti. Zor ayır, ayırdık bu beyazı. Bir de küçük olan beyazımız var. O da yok ortada. Gel buraya. Ona mecburen ayrı vereceğim. Ha, küçük de arkada. Arkada. Gel gel gel. Hop hop. Gel gel gel. Allah düşüyordum. Tümsek varmış burada. Öbürüne de ayırıp götüreceğim şimdi.